Arkadaşlar bugün önümüzdeki tabaklarda içinde kötü ve iyi olanlar var. Taş kağıt makas yapıp kazanan seçme hakkını alacak ilk. Başlıyoruz bu şey kağıt yaptım.
Ama bu seçme. Ben de bu var.
Anlıyorum.
Benim
Google. Bana bu çıktı. Sana?
Bu.
Puf. Nereden aldın?
Hı?
Google.
Açayım mı?
Diğerine geçiyoruz.
Ah, bunun tadı çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bir de müzik şeyi burada kalsın.
Tamam çocuğum.
Hadi diğerine geçiyoruz. Geçmiyoruz.
İşte böyle biraz
Tamam.
Güzel, güzel,
Ne?
güzel.
Diğerine geçiyoruz. İkinci tabaklarımız geliyor.
Nereye kaçmayacaktım?
Yine ben kazandım.
Ama bunu alma. Yok.
Onu alma diye bir şey yok. Şimdi bunu alayım diye şey yapmışsın.
Hayır.
Allah cezanızı.
Ben de ne?
Sana ne çıktı? Ya!
Hı?
Bu ne?
Abi birlikte, birlikte.
Öyle mi?
Birlikte. Ah, abi tane ister misin?
Güzelmiş. Bu. Hı. Güzel güzel.
<laughs> Ne yapmıştı?
Güzel. Diğerine geçiyoruz. Üçüncü tabaklarımız geliyor.
Benim.
Şimdi artık sıra sıra yapıyoruz. Hani önce ben kazanmıştım, şimdi ona geçiyor.
Önce
Seçebilirsin. Al.
Açıyorum.
Aç.
Hı? Çevirdim. Çevirdim.
Soğan mı yedin? Soğan yiyor çocuk.
Çeviriyorum.
Bu da erkek.
Güzel. Güzel acı.
Kameraya yaklaştım.
Güzel. Soğan severim. Güzel.
Dur. Koparttım.
Çok güzel. Tamam.
Ah! Biz bunlara 1 ile 5 arasında puan vereceğiz. İlk önce o. Kaç puan?
3.
5. Şimdi 4'e geçelim.
Yeter, kapat. Kapat.
Dördüncü tabaklarımız geliyor.
Ay.
Şimdi az önce o yapmış, sıra bana geliyor. Kokonatlı.
Bunu açayım.
Kokonatlı şey. Kokonatlı gofret.
Açıyorum.
Sana ne çıktı? Evet. Sana şey çıkmış herhalde.
Hayır, hayır.
Nane.
Hayır, istemem, istemem.
Bir tane. Ama yemelisin.
Hayır.
Sağlıklıdır. Al. Onu yemiyorsun, bunu ye bari. Ben bunu yanlışlıkla ısırmışım. Böyle yemişim. Diğerine geçiyoruz. Az önce puan vermeyi unutmuşuz. Beşinci tabaklarımız geliyor. Sıra sende.
Bunu seçiyorum.
Aç.
Ya.
Bu ne?
Şey. En sevdiğin şey var ya, ketçap, acı ketçap. Var ya.
Tam bu ne ya? Söylesene. Ya bu ne? Meyveli sos.
<laughs> Bende çok güzel şey var. Yiyeceğim. Açamıyorum ama.
Bir şey yemiş herhalde. Yesene. Ha.
Ah! Sıkamıyorum ağzıma.
Gelmiyor ki.
Evet. Tamam. Puanlara geçiyoruz.
Ben 4 veriyorum.
2. Diğerine geçiyoruz. Şimdi 6. tabaklarımız geliyor. Az önce o seçtiği için bana geliyor. Gofretimi alabilirim. Zeytin. Ha güzeldir ha. Sen seviyorsun.
Neyse ben korona yokken yiyordum onu.
Al.
Neyse ben onu korona yokken yiyordum.
Gofret. Zeytin.
Şimdi.
Nasıl bu ne? Ben sana verdim. Hadi. İki tane kaldı. Kaçıncı bu bilmiyorum. Tabaklarımız gelsin.
<laughs>
Sıra sende, seç.
Bu.
Aç.
Sana lollipop çıktı. Ben de lollipop çıktı. <laughs>
Ağzıma şey girdi.
Ocaklar ki.
Ağzıma girdi.
Bunun içinde sakız oluyormuş. Sakız.
Nazo oyuncağını açıyor ama açamıyor.
<laughs> Acaba çıkacak?
Ben bunu açmam.
Çıkacak. Paket. Oo. Çıkartayım. Neyse. Bu ne acaba? Açalım. Açtım. He, bu şey ben biliyorum. Bu ne ya?
Bu oyuncak. Hadi oyuncağı yapalım.
Tamam. Al abi. Senin bunları.
Bakalım.
Ha bu da resmi.
Resim değil Nazo bu.
Bu da öyle galiba.
Bu çıkartma. Güzel fırladı.
Bekle biz de bunu sonra.
Oyuncağımız da böyle şunu böyle bir şey oluyor. Şura parmağımıza takıp böyle döndürüyoruz. Zor, ben yapamadım. Diğerine geçiyoruz.
Hadi gel bakalım.
Son tabaklarımıza geçiyoruz. Gelsin son tabaklarımız. Şimdi sıra bende, ben bunu seçeceğim.
Ne oldu?
İzah ettim bunu seçeceğim diye ama.
Aç aç.
<laughs>
Bunda ne var? El salı. El salı.
Bana bu çıktı. Gösteririm.
Açacağım ama ben. <laughs> Çıkacağım nasıl?
Sana göster.
Bak.
Böyle bir şey var. Ben hemen açmak istiyorum. Ne var mı?
Ya bana yumurta.
Yumurta.
Puzzle.
Ben hemen açmak istiyorum. Ben bunu hemen açmak istiyorum.
Biz kamera arkası onları açtık. Siz görmediniz.
Daha var mı? Var mı var? Var mı?
Bu geldi.
O dövme
Bir tane şeker geldi. Bunu almayacağım. Ve
sonra var, daha var mı? Ben de bakacağım.
bir puzzle. Herhalde.
Nereye bakalım.
Şeker zaten göstermiştim. Seninkini şöyle bir şeker var. Şöyle.
Çok güzel. Bakın benim.
Şunları göstermiştim. Bu da onları göster. Biliyorsunuz.
Çok tatlı. Çok yumuşacık.
Burada hediyelerimiz ve şeylerimiz bitti. Sözü ona veriyorum.
Bugün bu kadar. Sıra. Bu yumuşacık şeyler çok.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Hadi.